Sevgili perdeciler, sevgili sektör mensupları, editörünüz, araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Tam bir gün boyunca sizlere İstanbul Pendik'ten seslendim. İstanbul Pendik'te bir İzmir firması olan Dekoline'ın şube açılışında bulunduk. Yani bu güzel şubenin açılışından özetler gösterdik sizlere. Efendim zaman zaman da değerli dostlara mikrofon tuttuk. İşte o Dekoline dostlarından bir tanesi Bursa'dan kalkıp geldi. Papatya Brode'nin sahibi Sayın Halil Alageyik bizlerle birlikte. Sayın Alageyik'e mikrofon tutmak istiyorum. İzninizle diyorum. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi tanımak istiyoruz.
İsmim Halil. Biz eee, Papatya Brode ve Tülart Dokuma olarak iki adet şirketimiz var.
Evet.
Dokuma ve brode sektöründe iştigal gösteriyoruz. Aşağı yukarı otuz küsur yıllık eee, bir firmayız. otuz yıllık.
Babadan oğula.
Yani aş- öyle diyebiliriz. Ev tekstiliyle başladık. Ondan sonra brode ve dokuma ile devam ediyoruz şu anda. Eee, bu şekilde yürüyoruz.
Evet.
Eee, Selim veya işte kardeşimizle de biz eee, çok uzun zaman olmadı tanışalı ama Orta Doğu Tekstil'in vizyonu bizi çok etkiledi açıkçası. Yani çok dinamik, çok atılımcı eee, bir firma. Biz de bundan gerçekten etkilendik ve kendileriyle eee, partnerliğe başladık. Üretim eee, alanlarımızla ilgili kendileriyle üretim eee, ürettiğimiz malları kendilerine biz de eee, tedarikçileriyiz, yani öyle de diyebiliriz. <clears throat> Ayrıca yurt içi ve yurt dışına da aynı şekilde perde üretim ve satışına devam ediyoruz.
Bugün de şahit oldunuz bu güzel mağazanın açılışına.
Evet.
Aklınızdan neler geçirdiniz?
Ben önce kendilerini tebrik ediyorum. Çünkü çok zor bir iki sene geçti. Pandemiyle alakalı ülkenin ve dünyanın yaşadığı büyük sıkıntı var biliyorsunuz. Bu ekonomik daralmanın hani bu kadar büyük olduğu bir dönemde böyle bir yatırıma girmek, böyle bir şey cesaret göstermek, yani benim düşüncem işte bu tür insanlar bu ülkenin ekonomisini ayakta tutacak. Bu tür girişimci ve cesur insanlar, hiçbir şeyden korkmayan ve işleriyle alakalı sonuna kadar gitmeye çalışan insanları ben çok seviyorum.
E, çünkü dediğim gibi bunlar e, bu sektörü ayakta tutacak. En küçük bir sıkıntıda e, geri adım atanlar değil. Bizim gibi sonuna kadar gidenler bu sektörü ayakta tutacak bence.
Bazı şeyleri risk etmek lazım, göze almak lazım. Ya başarırsınız ya da aldığınız riskle kalırsınız ama eee, niyet belli, yola çıkış belli.
Aynen. Doğru.
Eee, ben niyetler doğrultusunda başarılamayacak işin olmadığını düşünüyorum.
Yüzde yüz katılıyorum size.
Evet.
Yüzde yüz katılıyorum. Önce niyet.
Evet.
Sonra işe olan aşk ve bağlılık.
Hı hı.
Yani e, kazandığınızı ve kazanmadığınızı işinize yatırırsanız bir gün mutlaka size geri döner ve asla e, başarısız olmazsınız. Evet, zorlanırsınız, sıkıntı çekebilirsiniz ama işiniz, yani gerçek bir reale yatırım yapıyorsunuz sonuçta. Bir gerçeğe yatırım yapıyorsunuz ve inandığınız gerçeğin peşinden de gitmek lazım. Gitmemiz lazım.
Peki, o zaman sizi Bursa'ya götürelim mi şöyle bir hayali?
Olur, hay hay.
Ee, Bursa'da durumlar nasıl? Siz üreticiler bu pandemi e, sürecinde neler yaşadınız? Perakendecileri, toptancıları ayakta tutmak için neler yaptınız? Mesela kendi firmalarınız adına konuşacak olursanız Halil Bey, siz neler yaptınız?
Evet. Yani çok sürpriz bir, bir kere bir krizdi bu, bu seferki gerçekten. <clears throat> Önce Çin'de başladı ama bize bu kadar çabuk sirayet edeceğini hiç kimse açıkçası öngöremedi. Dolayısıyla bu krizde diğer krizlerden biraz daha bence daha hazırlıksızdık yani. Hiç çünkü beklemiyorduk. Bir anda çok çabuk gelişti. Yani yirmi sekiz ikide korona, ilk korona vakası başladı. Ondan sonra da bir anda her taraf kapandı. Bizler de iki sek-, e, fabrikamızda üç ay kapatmak durumunda kaldık. Yani, e, tabii siz de biliyorsunuz birçok çalışan var. Onları da mağdur etmemek için, e, kapattığımız halde onlara yardımcı olmaya çalıştık. E, müşteri ayağına geldiğimiz zaman da elimizden gelen, gücümüzün yettiği bütün toleransları müşterilerimize sağlamaya çalıştık. Çünkü bu bizim veya müşterimizin krizi değildi. Bu dünyanın kriziydi. Dolayısıyla herkes elini taşın altına sokmak zorundaydı. Bizler kendi adımıza müşterilerimize gerekli kolaylığı gücümüzün yettiği kadar sağlamaya çalıştık. Yani, e, siparişlerini iptal edenler oldu. Hiçbir şekilde, e, karşı gelmedik. Hazır olan ürünlerini almadılar. Bir şey diyemedik, demedik. Ödemelerinde sıkıntı yaşadılar. Gerekli kolaylığı gücümüzün yettiği kadar göstermeye çalıştık. Diğer taraftan da çalışan personelimizi de <laughs> mağdur etmemeye çalıştık. Dolayısıyla bu işte, e, mağdur olanlar işverenler oldu, açık söyleyeyim size. Çok oldu ama çok yorulanlar onlar oldu.
Yorulanlar da onlar.
Ama tabii bu mağazacı da çok yoruldu. Herkes gücü nispetinde yoruldu açıkçası. Yani hiç beklenmedik bir şeydi bu kadar olabileceği. Şimdi bir de bu krizin bir farklılığı var. Biz daha önce, e, çok kriz gördük.
Evet.
Krizler yüzde doksanında şöyle başlayıp şöyle bitiyordu. Önce kriz bir hızlı şekilde başlıyordu. üç ay, dört ay sonra yavaş yavaş hareketlenme başlıyordu.
Sonra alışıyorduk.
altı ay sonra da biz krizi hatırlamıyorduk. Kaldığı yerden iş devam ediyordu. Fakat işte bu krizin maalesef hiç böyle olmadı. Bu kriz tam iki sene sürdü.
Ve konu sağlık olunca
Konu sağlık olunca da yapabilecek hiç maalesef bir şey kalmadı. Ben, e, biz bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri üretimle iştigal ediyoruz. İlk defa ben, e, iş yerlerimi, fabrikalarımı ilk defa, e, üç ay kapattım. En uzun kapattığım kriz benim bir aydı. İlk defa üç ay hiç açmadan kapattık. Maalesef böyle bir durum vardı. Yani bunu da öngöremedi hiç kimse dolayısıyla. Yaşadığımız diğer krizler gibi değildi yani. Devletlerin de eli kolu bağlı. Yani insanların da, sanayicilerin de, herkesin eli kolu bağlı. Öyle bir durum ki, e, yani herkes canının derdine düştü desek herhalde doğru söylemiş oluruz.
kadınıyla erkeğinin eşit olduğu, fakiriyle zengininin eşit olduğu bir e, durum yaşıyoruz.
Evet. Aynen, aynen. Doğru.
İnşallah selamete çıkacağız.
İnşallah.
İşte konumuz da tam buydu. Bu krizde, bu pandemide böyle güzel mağaza açmak cesaret ister, yürek ister.
Gerçekten öyle.
Sadece paraya dayandırmamak lazım.
Hayır, hayır.
Parası olup da cesareti olmayanları da gördük.
Evet.
Biz bu bağlamda Gündüz ailesini kutluyoruz. Siz de Gündüz ailesini yalnız bırakmamak için burada yerinizi aldınız.
Evet.
Sağ olun, var olun. Ama şu anda Gündüz ailesi bizi izliyor.
Öyle mi?
Neler söyleyeceksiniz burada?
Yani onları çok seviyorum bir kere. Hem, e, bir iş partneri olarak hem arkadaş, e, dost olarak çok seviyorum. Bir de bu cesaretlerini, bu giriş, girişimciliklerini gerçekten takdir ediyorum ve tebrik ediyorum. İyi ki varlar. İnşallah böyle bir sürü girişimcimiz olur. Çünkü bu krizlerde gerçekten ihtiyacımız var. Bu insanlara ihtiyacımız var. Bunların kıymetini bilmek lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyi ki varsınız diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere iyi ki sizler de varsınız. Bizim derdimizi, sıkıntımızı, sevincimizi insanlarla paylaşmamıza sebep oluyorsunuz. Ben size de çok teşekkür ediyorum. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Bir mukabil, sağ olun. Evet, Sayın Halil Alageyik'i tanımaktan büyük mutluluk duydum.